Kısa kısa gündem. on iki Aralık iki bin yirmi üç Salı gününe girdi. Saat on iki yirmi beş civarı. Öncelikle dünün gündemini bir yorumlayalım. Ee, kısa kısa geçmeye çalışacağım olabildiğince. Ve ma tevfiki illa billah. Rabbim yardımcımız olsun. Şimdi on bir Aralık tarihinde bir e, gündem çalışması vardı. E, Filistin için küresel grev adı altında. E, kimin organize ettiğini bilmiyorum ama bütün dünya çapında, bütün ülkelerin, bütün Müslümanların, hatta içinde insanlık kırıntısı kalmış bütün insanların katılmasının telkin edildiği bir grev kararı oldu. Son dakikada, ya son gün en azından biz öyle duyduk. E, bu grev için dediler ki on bir Aralık Pazartesi günü İsrail'in Gazze'ye uyguladığı soykırım saldırını protesto etmek için küresel grev gerçekleşecek. Küresel grev gerçekleşecek. Yapman gerekenler evde kaldı dediler. Kim evde kaldı? Kredi kartı kullanma. Ben zaten kullanmıyorum. Banka hesaplarına giriş yapma. Kim bugün grev var diye banka hesap, hesabını kullanmadı? Banka hesabına giriş yapmadı. Strike for Gaza etiketini kullanarak tweet at. Atmadım. Instagram ve Facebook hesaplarını devre dışı bırak. Kim Instagram, Facebook hesaplarını devre dışı bıraktı bu konuda e, Gazze için, grev için yaptı. Ve bu grevden maksat, murat, mana nedir? E, arkadaşlar diyorlar ki e, bizim en azından bu konuda e, bir gücümüz olduğunu göstermek adına dünyaya Filistin'e bir destek, İsrail'e bir mesaj vermek maksadıyla böyle bir grev yaptık ki hani insanların gücünün farkına varsınlar. Bir gün para kazanamazlarsa ne kadar zarar ettiklerini görsünler. Onların küresel sermayesine bir ufak da olsa çomak ne kadar soksa kârdır. Bunun acısını bir hissetsinler. Bir günde ne kadar zarar verebiliyoruz, verdirebiliyoruz gibi bir manada, bir maksatla bu grev kararı alındı. Peki gün bitti. E, bu geçen on bir Aralık gününde hani ben greve katılmadım, katılamadım diyelim. Bana manasız geldi. Grev kırıcı olmak istemiyorum ama e, peki bu on bir Aralık günü yapılan grev ile kime ne zarar verilebildi? Kime ne kadar zarar verilebildi? Bunun hesap ekstresini çıkarabilecek bir kişi var mı? Hani İsrail'e, Facebook'a şu kadar kişi girmedi. Her gün sallıyorum şu kadar milyar kişi girerdi. Bugün şu kadar milyar kişi girmedi. Şu kadar zarar etti diyebilecek bir istatistik çıkarabilecek kimse var mı? Aynı şey Instagram için de geçerli. Instagram'a her gün şu kadar kişi gidiyordu. Bugün bu kadar kişi girmedi. Bunların bu kadar zararı şu kadar da diyebilecek kimse var mı? Şu an YouTube ekseninde konuşuyoruz. Biliyorsunuz önünüze devamlı çıkan reklamlar hep İsrail malı, Siyonist sermayeli mallar önünüze çıkıyor. Onların reklamı çıkıyor. Acaba burada düşünüyorum ben. Acaba içinde az biraz insanlık kırıntısı, az biraz Müslümanlık barındıran firmalar acaba reklam vermekten vaz mı geçti? Yoksa gerçekten bütün Siyonist firmalar mı reklama abandı da acaba hep önünüze bu İsrail malı, mallarının reklamları çıkıyor? Bilmiyorum. Şimdi grev meselesine gelecek olursak bunu herkes Sahiplenen oldu, sahiplenmeyen oldu. Ben sahiplenmeyen kesimdeyim. Niye? Çünkü buradan bir şey çıkacağını, hani birisine bir mesaj, hani şimdi mesaj veriyorsan mesajın manası, maksadı, kime mesaj veriyorum? Ben Mehmet İkbal Şahin olarak mesajım kime? Kimi muhatap almaya çalışıyorum? Kimi karşımda bulmaya çalışıyorum? Kime bir şey dikta etmeye çalışıyorum? Kime neyin mesajını veriyorum? Yani benim yapacağım, evet gıdım gıdım, ben zaten ömrüm boyunca İsrail'i zaten boykot etmeye çalışan bir insanım. Ömrü hayatım boyunca sadece yedi Ekim sonrası değil, bugün değil sadece. Ben ömrü hayatım boyunca İsrail mallarını boykot etmeye çalışan, bilen, elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışan bir insanım. Bu grevden maksat, murat, mana nedir? Yani bu zamana kadar İsrail'i boykot etmeyen bir insan bugün için boykot mu edecek? Hele şunu, kredi kartını kullanmayacak, banka hesabını kullanmayacak, Facebook, Instagram kullanmayacak. Hadi ben mesela sırf bu yüzden YouTube'a bugün, yani on bir Aralık tarihinde YouTube'a video yüklemedim. Hadi grev için bir manası var mı? Yok. Ee, yani bir manası yok. Hani karınca gibi safımızı belli edelim diyorsan bu tek on bir Aralık günü evde kalaraktan, dışarı çıkmayaraktan, banka hesabı kullanmayaraktan, ki ben zaten banka kartımda Troy karta geçirdim güya olabildiğince yerli diye. Hani Yahudi sermayesine bir tane faydam, katkım olmasın, bir tane bir kuruş katkım olmasın diye zaten bunu da geçirdim. Hani ben Troy karta geçenler de bu greve dahil mi? Yani sorular havada uçuşur. Tam bir cevabı olmaz. Şuna gelelim. Hadi bunları ıvır zıvır konuları geçtim. Benim grev kırıcılığımı, benim greve katılma işimi geçtim. Gün döndü. Saat on ikiyi geçti. on bir Aralık günü bitti. Şimdi bize kim çıkıp da arkadaş bugün yaptığımız şu eylemden maksat, murat, mana şudur ve şu firmaya bu kadar zarar ettirdik kim diyebilir? Hadi kardeş dün girmedin Facebook'a diyelim. E bugün gireceksin. Dün girmediğin gör- görüntüleri, görüntülemeleri görmek için bugün daha fazla takılacaksın. E dün vermediğin, yedirmediğin parayı bugün yedirmiş olacaksın mesela, sallıyorum. Ha, dün banka kartı kullanmadın diye ve bugün kullanacaksın. Dünkünü de hatta telafi edeceksin bugün. Nedir burada mana? Hani zarar vermek. Peki sen o İsrail'e, İsrail sermayesine verdiğin zararı bugün ölçebilecek, ölçecek, şu kadar zarar verdik kardeş diyebilecek kimse var mı? Yok. Çok uzattım lafı. Özet, bu greve ben katılmadım. Katılan, yani bu benim günahım, Allah beni affetsin. Tamam, hatta bazı alimler birliği de fetva vermiş. Buna katılmak bütün Müslümanların görevidir vesaire. Tamam, bu benim günahım olsun da Hacı abi buradan ettiğimiz maksat, murat, mana, hedef ne kazandık? Ne kazan ne kaybettirdik? Hani biz ne kazandık? Hadi tamam safımızı belli ettik. Karınca gibi ve zaten safımı zaten yıllardır ömrü hayatım boyunca zaten belli ediyorum da. Yani bu toplum Türkiye'ye hadi katılmadı diyelim. Birileri katıldı diyelim. Buradan ne maksat, ne murat? Yani sallıyorum, Gazze'de soykırım var. Batı Şeria'da da, Batı Şeria bölgesinde fırını açmayan fırıncı, kepengini indiren bir fırıncı ne kazandı ya da ne mesaj vermiş oldu? Kime neyin mesajını vermiş oldu? O fırın açılmadı bugün mesela, sallıyorum.
Yani bana bu konu boş geliyor. Dedim ki kısa kısa gündem geçeceğim dedim. Bu mevzuyu çok uzattım. E, gündem derken arkadaşlar gündem şu an bu. E, bütün dünyanın, özür dilerim, bütün Türkiye'nin gündemi şu an bu. on bir Aralık'ta eyleme kim yaptı kim yapmadı onlar boş beleş hepsi geçtiği gecenin saat yaklaşık dokuz buçuk onundan beridir gündem şu. E, işte bir tane maçta e, bir tane takım şeyi şeyi yumruklamış. E, hakemi yumruklamış. Şu an bütün Türkiye şu an bunu konuşuyor. Hakemimizin gözünün altı morarmış. E, Adalet Bakanı çıkıyor, tweet atıyor. Ankaragücü Çaykur Rizespor karşılaşmasının bitiminde maçın hakemi Halil Umut Meler'e yönelik saldırının gerçekleştiği olaylara sorumluluğu bulunan hakkında gerekli adli soruşturma başlatılmıştır demiş. Diyecek çok şey var. Demeden önce ondan sonra bir tweet daha atıyor. Tüm şüpheliler yakalandı falan fıstık diyor. Ee, ondan sonra Erdoğan da tweet atıyor saat yirmi üç kırk dokuzda. Şimdi Adalet Bakanı'nın tweet'i yirmi iki elli altı, on bire doğru geliyor. Ki olay da zaten herhalde on buçuk civarında yaşanıyor. Yani yarım saat içerisinde tweet geliyor. Sonrasında e, yirmi üç kırk dokuzda tam Erdoğan'ın tweetiyle benzer saatte e, işte şunlara karşı bilmem zartut oldu diyor. E, geç ondan sonra Erdoğan tweet atıyor. Bu akşam oynanan Ankaragücü Çaykur Rizespor müsabakası sonrasında hakem hakeme yapılan saldırıyı kınıyorum. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum falan fıstık. Boş beleş muhabbet. Şimdi bütün Türkiye'nin gündemi şu an bu olmuş durumda. Onu sonraki konuya geleceğiz. Şimdi demiş ki sorumlular hakkında adli soruşturma başlatılmıştır diye paylaşım yapıyor Adalet Bakanımız. Adalet Bakanımız yaklaşık bundan üç dört gün öncesinde de bir konuşmasında e, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun bir motokuryeye çarpması konusunda adalet neyse o yapılacak, yerine getirilecek demişti. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu kaçtı. Yani yurt dışı yasal konmuştu, ona rağmen kaçtı. Yani kaçırıldı bir şekilde. Şimdi bunda dedi ki işte gerekli tahkikat yapılıyor. Polisler hakkında adli soruşturma başlatıldı. Polisler açığa alındı. Ya işte polis ne yapmış ben bilmem. Polis suçlu mudur değil midir ben bilmem. Ama arkadaş ortada ya videoyu gördük, hepimiz gördük. El insaf, el vicdan. Yani burada kim intihar etmeye çalışmış, kim ya oturmuyor abi, oturmuyor. Sen boş beleş konuşuyorsun burada ya. Yani sorumlular hakkında işte başlatılmış diyor ya. Burada muhtemelen sorumlu şey olacak herhalde. Gariban polisimiz olacak herhalde. Yani polislere siz niye işte sahada sükuneti sağlayamadınız diye herhalde mevzu her gene gariban polisin başına patlayacak büyük ihtimal kabak. Yani adli soruşturma başlatılmıştır. Lan soruşturma kamera belli, video belli. Al hemen topla. Ondan sonra gene tweetini atıyorsan at da arkadaş. Bu sonun işin sonunda kabak gene gariban polisin başına patlayacak diye bekliyorum yani. Tıpkı Somali Cumhurbaşkanı meselesinde olduğu gibi. Rezalet ya. Ve buna da ta Cumhurbaşkanı dair geliyor, tweet atıyor. Sorumlular zartut olacak, saldırıyı kınıyorum diye. Lan memleket altmış beş, altmış altı, altmış yedi gündür Gazze yıkılıyor, tamam mı? Bir tane bu kadar millet konsolide olmadı ya. Şu maç izleyenler, top peşinde koşanlar şu kadar konsolide olmadılar şu Gazze için ya. Bir tane hakeme yumruk atalım. Tamam kınıyorum, ben de kınıyorum. Ama yok, yazık ya. Diğer gündem maddesi Muhammed Emin Yıldırım. Muhammed Emin Yıldırım'ı sevmem.
Daha önceki söylemine geleceğim, paylaşımlarına geleceğim. Ee, yakın zamanda bir e, Bursa'daki toplantıda, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın himayesinde olan bir toplantıda dedi ki devletimize de sesleniyoruz. Hiçbir şey yapmadınız, bari bu ticaret anlaşmalarını kesin diye. Lan hiçbir şey yapmadım lan bu devlet Allah aşkına. Ya bu, tamam hocasın, efendisin. Hiçbir, hiçbir bir şey yapmadı lan. Hiçbir bir şey söylemedi. Bütün dünya sus pusken geldik konuştuk. Tamam, fiili icraat olmadı, yeterli olmadı, hiç olmadı sayıkta. Arkadaş hani hiçbir şey yapmamış gibi yapılan da yani tamam yüzüne gözüne duracak bir şey yok ama arkadaş biraz insaflı vicdanlı eleştiri yap ya. Tamam içimiz kana alıyor da yani şu anda sen yani dünyada en çok bir şey yap, yani kimse bir şey yapmıyorsa yapan bir iki bir şey yapan biri varsa bir tanesi Türkiye, el insaf el vicdan ya. Mevzuyu siyasi bağlamdan yorumlamak istemiyorum da arkadaş. Yani hiçbir bir şey yapmadı diye bunu da yapma. Yani hiçbir yoksa yani bütün dünyayı ele aldığın zaman söylemi olan tek ülke, en somut somut bir şey yok. En soyut e, soyut olarak en fazla lafı çıkan, sözü çıkan, dünyada ön planda olan Türkiye'yken yani bunu böyle yapmak da biraz ayıp ya. Yazık ya. Yani eleştirinin de vicdanı insafı olsun ki eleştiri konusunda şunun bir altını doldurmak istiyorum. Zamanında hayırlı, hasenatlı, güzel şeyler yapıldığı zaman bunları alkışlamayanların yaptığı eleştiriyi de ben ciddiye alasım gelmiyor. Her şeye muhalefet, her şeye muhalefet. Tamam din hocasısın, var bir ilmin, kabul ediyorum amenna ama arkadaş yani bir hayır hasenatı alkışladığını, hayır hasenatı övdüğünü, hayır hasenatı tasdik ettiğini, hayır hasenatı desteklediğini, tasvip ettiğini, alkışladığını, desteklediğini gördüğüm bir şeyin olsa eleştirini de başımın üstüne koyacağım ama hiçbir hayır hasenatı, A K P'nin bir hayır hasenatını övmemiş adamın da her şeye sövmesi de ciddiye alamıyorum yani. Hocası da olsa, muhalefeti olsa fark etmiyor. E dediğim gibi dünyanın gündemi, işte Türkiye'nin gündemi şu an bu hakem. Hakeme atılan şu yumruk. Heh, Muhammed Emin Yıldırım zamanında on yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde şu kadını paylaştı. Ne dedi? Bir hanımı, bir anneyi, bir mazlumu daha fazla üzmeyin. Allah aşkına çok mu zor bu feryadı dinlemek için bir şeyler yapmak dediği bu kadın FETÖ'cü. Ki bu kadın kanser hastası ve kanser hastası bu Ayşe Özdoğan isimli kadın tedaviyi reddetti. Niçin? Mağdur edebiyatı yapmak için. A K P bir laf daha sokturabilmek için, mağdur edebiyatı yapıp da işte bize zulmediliyor mesajı vermek için bütün dünyaya, sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyaya şu mesajı vermek için tedaviyi reddetti. Ve bu K H K'lı adı altında yapılan FETÖ'cüler bu Muhammed Emin Yıldırım'ın e, şefkat kollarına kaldı. Sadece bu değil. Ayşe Özdoğan değil. Sadece hakkı, hakikati savunması sadece Ayşe Özdoğan için değil. Nerede demiş? Şurada K H K mağduriyetine yirmi yedi beş, yirmi yedi sıfır beş iki bin dokuzda gene bir tweet atmış. K H K mağduru var. Var mı? Tabii var. Benim amcam da K H K mağduru.
Onların iftirasına kurban gitti. Tamam, bu toplam sayıda yüzde kaça tekabül ediyor? Yüzde bire, ikiye, üçe, beşe, ona. Arkadaş yüzde doksanı bunların, bu şerefsizlerin yüzde doksanı memleketin anasını ağlattı. Tepesinden bomba yağdırdı. Bunlara bir sövgün olsun da şu arada üç beş tane mağdur olanların hakkını savunmana başımın üstüne diyeyim ama şu FETÖ mağduriyeti yapan şu kadınların hakkını güya savunuyorsun, mağdurun, mazlumun edebiyatını yapıyorsun. Bu FETÖ'cülerin gazına nazına gidiyorsun. Böyle feraset sahibi olmadan hoca efendi mi olunur ya? K H K mağduruna on altı Ağustos şey Ağustos iki bin on dokuzda gene bir K H K mağduru diye edebiyat yapmış. K H K gene iki bin on yedinin Kasım ayında gene K H K mağduriyeti, ByLock mağduriyeti diye edebiyat yapmış. Lan bu FETÖ'cülerden mağdur olanlar için de bir cümle kullandın mı ya? Milletin başına bomba yağdırdı bu. FETÖ'ye bir tane lanet okudun mu? FETÖ'cülere bir tane, kaç tane lanet okudun? Millet iki yüz elli bir tane şehidimiz oldu. Bu mağduriyetlere bir kelime ettin mi? FETÖ'cülere Allah bin belasını versin diye beddua ettin mi? Hala K H K, tamam K H K mağduru yok demiyorum da yüzde bir, yüzde üç, yüzde beş, yüzde on. Ama sen bütün gündemini, bütün gündemi olmasa da K H K mağduriyetini başlık edip de bu K H K'cı denilen FETÖ'cü köpeklerin mağdur ettiği Türk halkından da bahsettin mi hiç? Muhammed Emin Yıldırım Hoca Efendi o yüzden benim gözümde itibarlı değildir. O yüzden eleştirisini de ciddiye almıyorum. Ki eleştirisinde de hakkaniyet yok. Hiçbir şey yapmayan dediğin zaman arkadaş devlet gizli de olsa bir şey yaptığını iddia ediyor. Hadi yapmasa bile e, söylemi var. Bütün dünya sus pusken, bütün dünya liderleri sus pusken Erdoğan'ın söylemi var. Samimi bulursun bulmazsın ayrı mesele ama burada hakkaniyetli bir eleştiri değil. Evet, burada gene e, şu mevzu da büyük ihtimal şeyin gelmemiş görüntü. Gelirse göstereceğim. Şu mevzu da muhtemelen Furkan Vakfı dediğimiz Alparslan Kuytulcuların, o fitneci, fesatçı, fücuratçıların, onların mağduriyet edebiyatını gene manşetine taşıyor. Lan bu memlekette o kadar gariban, mazlum, masum, Müslüman, gariban Türk halkı mağduriyet yaşadı da onları gündemine taşımadın da şu fitneci, fesatçı, fücuratçı, terörist köpeklerin şeyini gündemine alıyorsun. Of, Yusuf Kerim edebiyatı gene. Gene FETÖ'cülerin mağdur ettiği Yusuf Bebek. Tamam, bu FETÖ'cülerin çocuğu. Çocuklar masumdur geç. Onların günahı olmaz ama FETÖ'cülerin yaptığı algı operasyonlarını manşetine taşıyor. Tamam, Yusuf'a hepimiz üzüldük ama FETÖ'cülere sövmeyen adamın yaptığı şu mağduriyet edebiyatına olmuyor. Şu bir başka FETÖ'cü de şu. Dediğim gibi gene şu görüntü gelmiyor. Gelir birazdan. Bir FETÖ'cü de şu. Gene burada FETÖ mağduriyetiyle attığı tweet. FETÖ'cülerin arada üç beş tane mazlum masum vardır ki bir tanesi de benim akrabam zaten. Şu yüzde bir üç için attığı manşetin yarısını keşke iki yüz elli bir tane şehit için ve onları katleden FETÖ köpeği için atmış olsaydın keşke. Attı mı? Atmadı. Geç. Şimdi diğer gündem maddesi şu Zara meselesi. Zara e, Filistinli Katledilen çocuklarla, kefenlenen çocuklarla ve yetişkinlerle alakalı muhtemelen onlara gönderme yapan bir tweet paylaşıyor. Biz de bunu Müslüman olarak boykot ediyoruz. Bir gündem maddesi buydu. Zara'nın e, bu kalleşçe paylaşımını boykot ettik ki onlara zaten bu kalleşliklerinin farkına varmasalar da silmek zorunda kaldılar. Zara'yı boykot ediyoruz. Boykotumuza bir tane onu kattık. Onun dışında nelere boykot ediyoruz? Ben Muhammed Emin Yıldırım'ı da boykot ediyorum. Saadet Partisi'ni, Yeniden Refah Partisi'ni de boykot ediyorum. Belki konu gelir. Evet. Yes we can. Biz yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Starbucks'ı, Sprite'ı, Coca-Cola'yı, Danone'yi, L'Oreal'i, bilmem Aqua'yı, Nestle'yi, Algida'yı, Fanta'yı, Nescafe'yi, P ve G'yi, yani Unilever markası adı altındaki her şeyi, K F C'yi, Oreo'yu, Bango'yu, Coca-Cola'yı boykot edebiliriz, yapabiliriz. Evet, esas gündem maddemize geldik. İşgal rejimi Siyonist İsrail'le diplomatik, askeri ve ticari bütün ilişkiler kesilsin başlığı altında A G D'nin organize ettiği yedi Aralık Perşembe günü saat dokuz buçukta Dışişleri Bakanlığı'nın önünde bir boykot, e, bir eylem, boykot değil, bir eylem yapıldı. Şu an bütün suç, günah keçisi bizim e, gemiler oldu. Yaklaşık yedi Ekim'den bu zaman üç yüz dört yüz civarında gemi gitmiş. Bütün şu an günah keçisi Türkiye gündeminde günah keçisi ha bu gemiler. Bütün sanki İsrail'in yaptığı katliam arkadaş hedef şaşırtıyorlar. Yani sanki yaptığı katliamı yapan değil, şu anda üç yüz dört yüz tane özel firmalar adı altında, devletin dahili ne kadardır bilmem ama özel firmaların yaptığı e, ticarete bütün okları çevirdi bizim Yeniden Refah Partisi ve Saadet Partili e, ve bunların gazıyla A K P'ye çakacağım diye belki C H P'liler bile bu mevzunun arkasında vardır. Sanki C H P başımızda olsa şu mevzu olmayacak. Ülke bunda çok savunacak bir şeyim yok. Olayın aslında aslarını bilmiyorum ama Metin Cihan isimli bir şahıs üzerinden daha çok bu iddialar alevlendi, ortaya çıktı. Ee, Binali Yıldırım'ın oğlunun olduğu iddia ediliyor. Erdoğan'ın oğlunun olduğu iddia ediliyor ve bunun haricinde bilmem kaç tane, otuz tane mi elli tane mi neyse şirketin, özel şirketin, e, yani devlet eliyle olmayan özel şirketin yaptığı ticarete bütün okları bizimkiler oraya çevirdiler. Yani İsrail'in yaptığı katliamı değil, Filistinlerin mağduriyetini değil, tamamen sanki e, İsrail'i destekleyen, Filistin'in başına bombayı yağdıran sanki Erdoğan'mış gibi algıya çevirdiler işi. Hedef şaşıyor, hedef şaşırtılıyor. Yani zalime sövmek yerine gelip de mevzu A K P'ye çakmak, Erdoğan'a sövmek özeline bağlanıyor. Yani hedef şaşırılıyor arkadaş. Ben bu mevzudan beriyim. Evet, gemiler durdurulsun. Kim durduracak? Gemileri kim durduracak? Devlet mi durduracak? Lan bu devlet. Yani bir şeyle mücadele etmedi ama zamanında yaptığı ekonomik politikalardan dolayı patates soğan fiyatı arttı diye millet Erdoğan'a ders vermek için Ankara'yı verdi, İstanbul'u verdi. A K P'ye şamar vurmuş oldu. Erdoğan'a şamar vurmuş oldu millet. Aha, İstanbul'u, Ankara'yı verdi. Niye? O dönem hatırlarsanız patates soğan, işte dolar arttı, patates soğan arttı, zart zurt arttı, poşet yirmi beş kuruş yaptım diye Erdoğan'a ders verdi millet. Şimdi İsrail gemileri Erdoğan durdurmaya gücü var mı? Bence var. Durduruyor mu? Durdurmuyor. Niye? Bir devlet hani her şeyi göze alıp başlarım lan size deyip olaya müdahil olabilir mi? Olabilir. Peki olduktan sonra ne olacak? İsrail'e ucu dokunduğu zaman Hadi devlet risk aldı diyelim. İsrail ucu dokunduğu zaman bunun ekonomik yaptırımları başlayacak. Lan ıvır zıvır basit meselelerde bile Türkiye'ye yapılan yaptırımlarda anamız ağladı. Dolar şöyle gitti, Rahip meselesinde böyle oldu, Rıza Zarrab meselesinde şöyle oldu. Trump seni bitiririm dedi, bir, bir tweet attı, aptallık yapma diye bir tweet attı, rezil olduk. Dolar şöyle patladı, ekonomi böyle patladı gitti. E, A K P zaten beş yıldır bataklığa batmış durumda. Ülke ekonomik olarak da sallana sallana bir yere gidiyoruz. Nereye gittiğimiz belli değil. Şimdi sen bir İsrail meselesinde İsrail'e rest çekeceksin. Hani bütün hani e, devletin elinde değil ama devletin elinde olmayan bu özel şirketlere ambargo koyacaksın, vergi koyacaksın, zart koyacaksın, zurt koyacaksın, bir şekilde engelleyeceksin diyelim. Sonrasında olan ekonomik yaptırımların hesabını, faturasını kime keseceksin? Gene A K P'ye keseceksin, gene Erdoğan'a keseceksin. Patates soğan diye millet A K P'ye şamar vurdu, Erdoğan'a şamar vurdu. Şimdi bu mesele üzerinden ekonomi gene leş zaten halde daha da batmış olacak. Gene bunun şamarını kime vuracaksın? Gene A K P'ye vuracaksın. Yeniden Refah Partisi mi gelip kurtaracak? Saadet Partisi mi gelip kurtaracak? Burada her şey para. Yani evet, Erdoğan'ın dini imanı para mı bilmiyorum ama şurada meselede İsrail'e biz bir şamar vuracak olsak ki vuramayız, o kadar yemez. Vuracak olsak en başta ekonomi çok çökmüş olduğu zaman da gene siz vuracaksınız A K P'ye, Erdoğan'a. Arkasından mı duracaksınız? Bravo lan, helal olsun Erdoğan'a deyip alkışlayıp da arkasından mı duracaksınız? Ey Saadet Partililer, Yeni Refah Partililer ya da şu anda gemiler durdurulsun diye manşet atan arkadaşlar. Yarın ekonomi leş olduğu zaman siz Erdoğan'a bravo lan alkışlayıp deyip arkasından mı duracaksınız? Bir erken seçime gidecek üç ay sonra mevzu. C H P başa gelmesin diye siz Erdoğan'a helal olsun lan gemileri durdurdu deyip alkışlayacak mısınız? Hadi şu an üzerinde altmış beş gün geçti. Şimdi geçtik. Şimdi zaten gene takacak kulp, e, edecek laf, sokacak laf bulursunuz da. Olayın en başından beri mesela gemileri Erdoğan durdurmuş olsa helal olsun lan deyip alkışlayıp peşinde gidecek misiniz? Gitmeyeceksiniz. Yavşak yavşak konuşmayın şimdi. Gitmeyeceksiniz işte. Özet. İsrail ihracatı tabii ki kesilsin istiyorum. Kim kesecek? Bireysel şirketler kesecek. Benim gemim varsa ben keseceğim. Eğer hakaret etmeden kendimi ifade edemiyorum ya. Bu iş Erdoğan yapamaz. Devlet yapamaz. Yemez. Ama bireysel olarak arkadaş ben bir gemim varsa, bir ticaret yapıyorsam, hala bu şartlar altında İsrail ticaret yapıyorsam bu benim şerefsizliğimdir özetle yani. Bu yapan şirketlerin tek tek boykot edilmesi lazım. Kim bunu manşet ediyor? Şu şirket yapıyor diye şu gemi fabrikasının, şu şirketin fabrikasının kapısının önüne gidelim diyen oldu mu? Yok. Ancak ne, ne diyorlar? İşte AK Parti binalarının önüne gidip eylemi orada yapalım diyorlar. Mesele hedef şaşırıyor. İsrail'e sövmek yerine A K P'ye sövülüyor, Erdoğan'a sövülüyor. Hatta bir tık cümleler hatta şey diyecekler. O bombalar Erdoğan sayesinde Filistinlerin başına yağdırılıyor diyecekler neredeyse. Bu kadar şerefsizce gidiyor siyaset. Bu olmaz. Bundan beriyim ben. Tabii ki katliama ortak olmasını, gemiler durdurulsun da kim durduracak? Herkes kendi vicdanında bir konuşsun bakalım. Bugün Erdoğan müdahale olmuş olsa bir şekilde direkt ya da dolaylı şekilde gemileri bir şekilde durduracak, ticareti durduracak zartlar zurtlar yapmış olsa, elinde olan şeyleri yapmış olsa, elinde olmayan şeyleri de yapmış olsa, ekonomi leş hale gelmiş olsa ki gelecektir.
Kim arkasında duracak? Lan patates soğan diye A K P'liler bile Erdoğan'ı sattı lan. Kim duracak arkasında? Ekonomi zaten şu an sallantıda, topluyor mu toplamıyor mu belli değil. Özet. Şurada bir şey daha diyecektim. Nereye gitti o konu acaba? Evet, şu an ülkenin gündemi kaç gündür olan mevzularda bütün Türkiye birlik oldu. Şu hakem meselesini konuşuyor. Biz de hakem, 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 hakeme atan yumruğu konuşalım. Bu da FETÖ'yü öven, FETÖ'cülere yaptığı, FETÖ'cülere beslediği şefkatin, FETÖ'cülere duyduğu muhabbet demek istemiyorum ama FETÖ'cülere beslediği şefkatin, FETÖ'cülere beslediği hassasiyetin onda birini keşke Türk gariban memleket çocuklarına, evlatlarına beslemiş olsaydı keşke Muhammed Emin Yıldırım da biz de bugün yaptığı eleştirinin arkasında durmuş olsaydık. Sırf A K P'ye çakacağım diye, Erdoğan'a çakacağım diye arkadaş kendi mevziindeki, kendi mahallendeki, kendi adamına şu taşı atarsan yarın elin gavuru toplu olup karşına geldiği zaman kimi bulacaksın? Direnecek, dayanacak, savaşacak. Hey, ha, direnecek, dayanacak dediğimiz adam da şeye, hakem, hakem meselesini manşetine taşıyor yavru. Evet, Somali Cumhurbaşkanı meselesi, Somali Cumhurbaşkanı oğlu meselesi hala gündemimizde taptaze duruyor. Ya biraz yüzünüz kızarsın şu, şu mevzuya tweet atmayın, tamam gerekli şeyler yapılıyor diye bir tane tweet atın, kapatın. Üzerine yok şunu da yaptık, bunu da yaptık, şöyle ettik, böyle ettik, zart surt diye sıvamayın ya. Rezalet ya. Memleket hakem konuşuyor. Evet, on bir Aralık'ta küresel grev. Tamam, on bir Aralık geçti. Peki bugünden sonra ne yapacaksın arkadaşım? Mehmet İkbal olarak ben zaten ömrü hayatım boyunca elimden geldiği kadar karınca misali bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sen ne yapacaksın? Bir şey yapacak mısın? Reaksiyon alacak mısın? Yoksa göbeğini kaşıya kaşıya işte gemileri durdurun, A K P gemileri durdursun, bu işin müsebbibi Erdoğan'dır deyip gevşek gevşek, yavşak yavşak tweet atmaya, göbeğini kaşıyarak devam etmeye devam edeceksin hayatına. Of. Evet. Evde kal. Kim evde kaldı? Kimse. Kredi kartı kullanma. Ben zaten kullanmıyorum. Kullanmayan zaten kullanmıyor. Kullanacak olan da zaten bu grev zaten umurunda değil. Banka hesaplarına giriş yapma. Kim giriş yapmadı? Strike for Gaza etiketini kullan, tweet at. Tweet ata ata zaten dünyayı kurtarıyoruz, dünyayı batırıyoruz anasını satayım. Instagram, Facebook hesaplarını devre dışı bırakacakmışız da. Ha, bir diğer mesele de şey, şu çam, çam ağacı meselesi var. Christmas yanaşıyor diye Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrenciler çam ağacını süslemişler. Öbürleri gitmiş ağaç süsleri sökmüşler. Bir sonraki gün tekrar süslemişler de peşine nöbete tutturuyorlarmış. Şu memleketin düştüğü hale bak ya. Sirk gibi. Bu ne lan? Tiyatro sahnesi gibi. İçinde yaşamasak çok tatlı güzel memleket, komedi memleket ama işte içinde yaşıyoruz, işin içinde yaşıyoruz da bu acı tablonun bizzat fiili, öznesi, zamiri, tümleci biziz yani. Of. Ne anlattık burada? Kısa kısa gündem bahsettik. Hakem atılan yumruğu konuştuk. Evet, hakem atılan yumruğu konuştuk. Bir de yüzde sıfır nokta bir yok yüzde bir oyu olan Saadet Partisi'nin ya da Refah Partisi'nin e, bütün gündemi işgal edip C H P'lilere bile yön vermesini konuştuk. Hani mesela Ümit Özdağ'ın partisinin hani yüzde bir iki oyu vardır da bütün dünya, Türkiye gündeminde işte mülteci meselesini ön plana çıkarır ya. Bütün sanki dünyanın, Türkiye'nin gündemi oymuş gibi hep onu hissettiririz ya. Yüzde bir iki olan, yüzde bir iki oyu olan partilerin bu kadar gündemi meşgul etmesi de, gündemi bu kadar yön vermesi de ayrı bir abesti. Ama tabii ki içimiz bir, bir ben A K P'li değilim. Altını üstünü çizelim de bu işin. Erdoğan'a oy vermiş birisi olarak konuşuyorum. Ya bütün mevzuları geçtik. Üf, bağlayamadım konuyu. Her mevzu siyasete bağlanıyor özetle. Şu mevzu da siyasete bağlıyorlar. Üf, konuyu bağlayamadım. Allah'a emanet.